Günaydın, hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Dert verip derman aratmasın. Değerli takipçilerim, bizleri sorarsanız da biz de Ayşe zobayı yakmış. Ben de biraz aşağılarda durdum. Talaş doldurdular. Onlarla ne doldurdum? Kuva doldurdum yavaş yavaş. İlhane haşlayacağım. Zoba yanıyor. Ayşe kahvaltı hazırlıyor. Zoba yanarken de ilahanamızı haşlayayım dedim arkadaşlar. Bunu da biraz çürümüş. Şurayı bir keselim. Bizler de sorarsanız arkadaşlar, yine dün doktordaydım biliyorsunuz. Dün mideme hortum attılar. Parça aldılar. O da 3 hafta sonra çıkacak. Ne çıkacaksa inşallah kötü bir şey çıkmaz. Ondan sonra da elim ağrıyordu. Bir haftadır şiş diyordum işte elim. Şöyle yukarı kaldıramıyordum. Düz dururken ne iyiydi de. O da kırılmış. Ne zaman kırıldıysa takipçilerim. Kışınki düştüğümde ne mi kırıldı da bilemedim. Bilmiyorum. O da başka yere kaynamış dedi doktor. İlaç yazdı. Şimdi ameliyat yapamazım dedi. Kolluk yazdı. Bunlarla dura duracağım, idare edeceğim dedi. Herhalde şişe ağrısı kesilene kadar kireçleme olmuş. Bilmiyorum takipçilerim, Allah dert verip de derman aratmasın. Vallahi neren ağrırsa canın orada, neren olmazsa onun eksik arkadaşlar. Ha, bak bıçağı tutup ilanenin kavayı kesemedim şimdi. Solak elinden de ben hiçbir iş yapamam.
Ver bana, bana ver, bana.
Vallahi solağıyla ben tövbe iş göremem. O da haşlansın. Şöyle şişiyor arkadaşlar. Çok şişiyor. Üstü de şişiyor şöyle. İşte krem, ağrı kesici krem yazdı. Hap yazdı. Bilmiyorum. Doktor mu bilemiyor. Şimdi ne kırıldı da. Yani başka yere ne zaman kaynadı? Bu ne zaman kırıldı? Ben de bildiğim yok. Düştüğümde ne kırıldıysa bilmiyorum. Başka da hiçbir bilgim yok. Ya nasıl bilmiyorum diyor. Nereye düştün de kırdın diyor. Hocam düşmedim diyor. İnanmıyor da doktor.
Sen kendinden haberin yok. Kışın o düştüğünde merdivenlerden elini o gün elin duvara tutmuşsun bak elini.
O zaman ne oldu bilmiyorum ki.
O zaman kırdın sen onu.
Duvara vurdum. Kafamı şu yanına vurdum. Elimde bu yanına vurdum da.
Tamam işte. O zaman kırılmıştır bu.
Bilmiyorum vallahi. Böyle takipçilerim.
Sen o zaman bilemedin yani onu.
İşte ne bileyim ben. Eksik. Niye bir kış geldi mi bir şeyimiz çoğalıyor, hastalığımız. Yazın ne bileyim ben. Yine iyiydim. Midem ne böyle değildi. Yani kolumda ne bir sıkıntı yoktu, ağrıyordu. Keserlenmeye çalışınca da böyle bir ağrı iyice bir sızıyordu. Şişkinlik yoktu.
Bilmiyorum, başka doktora mı gitsem bir de. Yani filme baktı, filmi çekti.
Ekmeği getirir şimdi.
Yılların doktoru ya bilir.
Ömer! Ekmeği al gel.
Kahvaltımızda getirdi Ayşe, şey yapmış. Patatesli yumurta mı Ayşe? Patatesli yumurta yapmış. İşte ben de şöyle usul usul yine de kımıldıyorum. Görmeyince iş biter mi? İşte dolu. Talaş doldurdu Ömer. Dün talaş geldiğine yani altına. O duruyordu, onu doldurdu. Ayşe su kaynıyor mu? Şunu atıver de şu bütünüyle açılsın. Şöyle taşlayalım da.
Ne öyle diyor?
Sarsın Ayşe'ni gelini.
Aldın mı kargoyu?
Aldım kargoyu.
Nereden aldın?
Ne aldın?
Hı hı. Böyle mi?
Gelin takipçilerim, kahvaltı yapalım. Yiyelim, çay içelim.
Öyle oğlum o.
Nerede lazım sen bunu?
Ayşe.
Kargoda.
Ayşe bir kaşık getir elinden de şu ilanayı çıkar.
Kargoyu ben de bilmiyorum.
Başka sivri olsun.
Anne o şey.
O kırık.
He.
Şunu koyayım diye getirdim ben. Koyduydum onu. Getir bakayım şu ilanayı koyayım.
Ama iyiymiş gofretlerin ha. Vallahi.
Baktım annemden hayır yok.
He canım.
Ben haftaya bir tane başka geçmedi ya.
Vallahi.
Bir hafta dedim o zaman
Ay demiyor sana spor. Anlamadım ki bir ayakkabı bir ay mı gider adama. Ben 3 senedir giyiyorum, hiçbir şeysi yok. Ha gerçi ben ayda yılda giyiyorum da. Her gün ben cezemi giyiyorum, kara lastiğimi. Kara lastik alsanız hiç eskimez görmez.
Leğenler hep aşağıda herhalde. Diyorum çevireyim mi çağırayım mı?
Çıkart onu da. Şundan al. Şunu da yine yan yine koyalım şunu. Şu aslında iyi olur yemesi de. Aman ben midemin hapını hiç tutmadım daha bak. Unuttum. Şartlarımı bir getir kız.
Nerede?
Askıya bak, buradan götürmüşsünüz. İşte burada oldu mu aklıma geliyor gidiyordum.
Şurada haplarını götürmedim ki.
Askıya buradaki dünkü birilenler.
Burada dünkü verilenler. İki poşet hap oldu bağlım arkadaşlar. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? Sizler nasılsınız?
Anne azar azar bu.
Hey azar azar at. Ha, yeter. Yeter o bir haşlansın. Bizler de böyle işte. Allah'ın başka sıkıntılar vermesin de ne iş bitiyor ne de sıkıntı takipçileri. Allah. Allah'ım başka sıkıntılar göstermesin de bunlar ne sıkıntı değil de. Yine de işte deminki dediğim diren ağrısı canın orada. Vallahi. Biberi çizdin mi?
Hı?
Biberi çizdin mi?
Yok, güzel.
Azıcık kırmızı biberimiz kaldı. Onda kıysak kurumaz da geçen de dediydim ya.
Tam oturtturamayacaksın.
Ben de böyle gayrı. Salça da çektirmem de diyorum. Asalım ipe çatının içine takalım. Orada kendi kendine kurusun.
Yok, onun kızartması iyi olur ya. Kuruyunca.
Közlerik. Közlerik. Kışı derik. Yirik. Bir şey olmaz. Evde olsun da nasıl olursa olsun yenir.
Bunlar ne bak.
Bu değil aşı.
Hangisi ya?
Bu önceki ilaçlarım. Şu yeni gelen demir.
Allah.
Bu da mide hapı herhalde.
Şuna tut bakayım.
Bunlar fayda etmiyor diye değiştirdiler de. Bu sefer de dingine yazmışlar. Bu da bir değişik. De öbürü lan sonradan yediğim diyor. Yemekten önce bir diyor var ya, o yok. İlanayı bir dönder. Yazın sıcaklarda çalışıyor, çalışıyor. Hiçbir yerimiz ağrımıyor. Kış geldi mi hastalık çuvalıyor.
Bana niye böyle doğmuş?
Balda doğmuş. Ne bileyim.
Var mıydı o? Ben de ne diyeyim çözemedim 2 saattir.
Bal.
Vallahi
Sobaya da vursaydım.
Dün Japon'da niye baktım fiyatlarını göremedim. Böyle sinirlere. Burada mı ucuz orada mı diye. Pazar arabası kaç liraymış?
90.
Kaç lira?
90.
Niye bizim araba ne oldu?
Yok, Süvel soruyor.
Ne?
Ha. Tekeri neye bozulursa yaparım onu.
Bizimkinin tekeri bozuk da. Süvel soruyordu. Dün indirim vardı Japon'da da. Ben bir şey almadım. Bir çamaşırlık aldım. Tabii iyice yarın kar neye yağdı mı? Kurumuyor da şurada neye kurur diye. Bir de peçete aldım. Başka bir şey almadım. Da ikisine yine de 165 lira mı verdim? 170 mi?
Param ne diyor bir şey tozu gibi.
Hadi seydi yine alırdım da ona da. Daha bardak ısmarladılar da ona da gidelim. Biz kahvaltımızı yaptık. Ayşe de sinimizi kaldırdı. Ben de yine de usul usul şunları çıkarayım dedim şöyle. Başladık. Şu kalanını da ben çıkarayım. Usul usul yardım edeyim. Ne yapayım takipçilerim. Alışkanlık hemen o yanına geçiriyorum elimi. Zorla diyorum hemen. Ne yapayım? De gayrı saralım. Usul usul ben saramam ama Ayşe ne sarar? Gösteririm. Gerçi sarar. Yaprağı sarar, onu saramaz mı? Sarar da. Ha işte bu ucuk kalın olur onda. Şöyle tenceremde götüreyim. Sobamız da gayrı sönsün. Bir diye doldururuz akşama. Üstünde usul usul pişirecek, böyle yapacak takipçilerim, arkadaşlarım. Ne yapalım, hayırlısı.
Bol bol yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İzlenmelerim düşük. Bana da destek verin, bana da destek olun. Allah razı olsun hepinizden. Allah bir değil bin kere razı olsun. İzliyorsunuz, destek oluyorsunuz bizlere de. Bana da destek olun. Bütün takipçilerimize destek olun arkadaşlar. Bir çıktık yola. Ne yapalım? Buradan da hepinize ayrı ayrı selamlarım olsun. Bugünkü videoma da son vereyim. İnşallah bir başkaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler hepinize. Değerli takipçiler.